Sevgili oyun severler, bir oyun incelemesi ile yine karşınızdayız. Oyunumuz Tintin. Oyunumuzun ana menüsünde Tintin filminin hikaye modunu oynayabiliyor ya da co-op moduyla arkadaşlarımızla da oynayabiliyoruz. Challenges moduyla da antrenman yapabiliyoruz. Oyunumuz oynanış olarak 2D platform tarzında olabiliyor. Bunun dışında da 3D olarak da oynayabiliyoruz. Oyunumuzun geçtiği yerler bazen büyük bir konağın altı, bir geminin makine dairesi, bir sarayın zindanları ya da eskiden kalma yıkık virane bir kalenin zindanları olabiliyor. Oyun genelde aynı görünse de çevresel faktörler gerçekten güzel. Zorlu oyuncular için çevreye saklanmış altın yengeçler var. Bunları toplamak, onları bulmak oyuna ayrı bir güzellik katmış. Oyunumuzda çözülmeyi bekleyen birçok bulmaca da mevcut. Çevresel zorluklar var. Bunlar güzel düşünülmüş. Genelde oda platformu tarzında geçiyor oyunumuz. Bir odada bulunan düşmanlar ve onlara karşı mücadelemiz konu alınmış. Bu mücadelede muzları kullanarak düşmanlarımızın ayaklarını kaydırabiliyoruz. Böylelikle çevresindeki zırhı kırıp daha rahat savaşabiliyoruz onlarla. Oyunda ölüm yok. Rakipleriniz de siz de bayılıyorsunuz ve ilerleyen bölümlerde gene o rakiplerinizle karşılaşıyorsunuz. Tenten dövüş stili olarak çok fazla harekete sahip olmasa da güzel dövüşüyor. Rakiplerine karşı iyi mücadele ediyor.
Oyunumuzda ilerlerken bize birçok şeyde yardımcı oluyor. Bunlardan bir tanesi de papağan. Papağan bir insanı nasıl kaldırır diye düşünmeyin. Bu oyunda her şey mümkün. Bölümler genelde o bölümdeki tüm düşmanlarımızı etkisiz hale getirdikten sonra geçilebilir bir durumda oluyor. Rakiplerimiz farklı farklı silahlarla kuşanmış olabiliyor. Bu da oyunu biraz daha zorlaştırabiliyor ama oyun genel itibariyle basit modda. Oyundaki fıçıları kullanmak gerçekten çok eğlenceli. Fıçıların içine saklanıyorsunuz, düşmanın yanına kadar ilerliyorsunuz ve fıçının kapağıyla düşmanın kafasına vuruyorsunuz. Şemsiyeli düşmanlar için size tavsiyem arkadan yavaşça yaklaşıp onları etkisiz hale getirmeniz. Oyunun belli bölümlerinde Kaptan Haddock bize yardımcı oluyor. Kaptan zıplayarak ulaşamayacağımız yerlere bizi fırlatıyor. Tenten konu gereği oyunun belli bir yerinde de kılık değiştiriyor. Gemi batış sahnesi gerçekten çok iyi canlandırılmış. Oyun içerisinde en hoşuma giden yerlerden bir tanesi burası oldu. Oyunun birkaç bölümünde farklı farklı da olsa uçakları kullanıyoruz. Burada bize karşı savaşan zeplinlere karşı mücadele ediyoruz. Tavandan kopan kayalara karşı da mücadele ediyoruz. Onlardan kaçıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Oyunumuzda motor da kullanıyoruz. Sürücü koltuğunda biz oturduğumuz zaman yan taraftan kaptan çevredeki düşmanlara taş atarak onları düşürüyor ve etkisiz hale getiriyor. Yan tarafa biz oturduğumuzda atmacayı biz kullanıyoruz. Diyeceksiniz helikoptere taş atılır mı? Bu oyunda dediğim gibi her şey mevcut. Bölüm sonlarında düşmanımız Kaptan Allen'la mücadelemiz birbirine yakın mekanlarda geçmekte. Attığı bombanın havai fişeğe çarpmasıyla havai fişeğin kendisine vurması ve böylelikle bize kızıp aşağı inmesiyle mücadelemiz devam ediyor. Pencerelerden ipi sallayarak diğer pencerelere geçmemiz. Bu sahneyi gemide de görüyoruz. Gemide de aynı şekilde dışarıdan pencerelerden pencerelere geçerek yolumuza ilerliyoruz. Oyunda bir başka bulmaca da bulduğumuz evrakları, fotoğrafları Mouse yardımıyla ve klavyenin A ve D tuşları ile çözmeye çalışıyoruz. Oyunun belli kısımlarında tarihte yolculuk yapıyor ve Unicorn gemisine misafir oluyoruz. Burada bir korsan saldırısına karşı verilen mücadele anlatılmakta. Unicorn'da Kaptan Haddock'un korsanlara karşı verdiği mücadelede ona yardımcı oluyoruz. Kontroller kolay. İşte saldırı yapıyorsunuz. Saldırı yapılan yere karşı savunma yaptığınızda karşı taraf etkisiz hale geliyor ve darbelere açık hale geliyor. Oyunumuzun puanlamasına geçecek olursak, oyunumuzun oynanabilirliği, kontrollerinin kolay olması, oyunun zorluk derecesinin düşük olması artı hanesine yazdırıyor. Yapay zekanın düşük olması, tekrar eden oynanışlar oyunun eksi hanesine yazdırıyor ve oynanabilirlik 10 üzerinden 5 alıyor. Oyunun müzikleri oyuna iyi oturmuş. Oyundaki diyaloglar ve çevresel sesler daha iyi olabilirdi. Oyunun ses düzeyine 10 üzerinden 8 veriyoruz. Karakter çizimleri ve çevresel grafikler güzel sayılır. Grafikler daha iyi olabilirdi. Oyunumuzun grafiklerine 10 üzerinden 5 veriyoruz. Oyunumuz genel ortalamada 10 üzerinden 6 puan alıyor. Burada oyun incelememiz sona eriyor. Bir başka oyun incelemesinde buluşmak üzere diyoruz. Hepinize iyi oyunlar.